Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenimle beraber pa- e, Brawl Stars oynayacağım. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bir de zaten gördüğünüz gibi Akçaağaç Barley aldım. Çok güzel bir skin. Ben zaten en sevdiğim karakter Barley. Büyücü de Barley var ama neyse, ben bunu daha çok seviyorum. kırk dokuz taşı aldım, indirim vardı. Neyse. Şimdi kuzenim başlarsa tabii. Hesabı yeni olduğu için tabii kupası da düşük, o yüzden daha kolay olacak maçlar. Ama gerçi benim kupama göreydi. Neyse olsun, ben zaten iyi oynuyorum Barley'le. Bir şeyler yazıyor ya, neyse. Bir iptal basayım. Bir de bilgisayardan oynuyor, o yüzden yazıları birazcık çıkmıyor gibi. İyi falan olmuyor. Neyse, sorun değil. Şimdi savaş topu oynayacağız. Öyle istemiyormuş beyefendi. Neyse, girdik. Yani beyefendi öyle istiyormuş. Ne yapalım? Şuradan o bir falan da var. O bir bana vurmaz. Yoksa ölürüm. Lan Barley aldım. Lan ultiyi niye ona çaktın? Keşke beni duysaydı. Tamamdır. Ben almayayım da onu, sonra ölürüm falan. Gel bakayım bir. Bir işe yaramıyor zaten. <laughs> Bir ile esprilere bayılıyorum ya. Stop stop stop. Oğlum iki tane ulti anında attım lan. Öldü. Of, ne oynuyorum be. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? İyi oynuyorum değil mi? Kalbimi kırmayın benim bak. Belki sizi duymuyor olabilirim ama hissediyorum. Aga, aga be lan, ne güzel atıyordum. Üf, hep şu Frank'in suçu ha. Bir çakıyor ultiyi. Maşallah ya. Neyse tamam. Lan ne yaptın? Adam pas verdi ya. Biri baba pro diyor. Biri ben proyum falan filan diyor bunu. Lan dondum. Aga be. Bence bu maç bizim değil ha. Kesin yenildik. Bak. Primo mirimo var ama yani. Bu Primo oynamayı bilmiyor ki. Aha, top bana geldi. Gideyim de atayım. Şu B de var ya. Primo Allah kahretmesin. Kuzenim de gitti vurdu vallahi.
Üf, çok kötü. Neyse biraz sesini açayım. Oyunun sesi gelmiyor. Ya neyse. Umarım bu maç benim olur ha. Neyse otuz beş saniye kalmış. Hayır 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 hayır. Lan adam akıllı sık. Adam tamam tamam tamam. O Frank. Malsın Frank. Lan benim de gitti yakalandı ya. Oğlum benim canım çok düşük, ne yapayım ya. Tam böyle pusup da böyle saldırmalık bir karakter benim. Aga be. Biz mi yeneceğiz onlar mı yenecek belli değil. <clears throat> Of tam kafasına at. Lan şu B de var ya. Oo, kuzenim de öldü. Gel bakayım Frank. Vuramayayım lan. Primo hadi. Primo ne yaptın? Öldür şunu. Heh. Bak lan şuradaki Primo'ya. Ne kadar çakalsın sen. Vur ultiyi, adamsın. Şu ultiyi çakmayı bir öğren. Lan. Ben niye bekliyorum bir dakika. Aga be. Belliydi zaten. Ben niye Barley ile girdim ki? Neyse boş. Bir daha maça girelim. Oha ne güzel lan. Para veriyor. İyi iyi. Benim de param az. Aman dur. Hesapla. Aa benim en sevdiğim haritalardan. Bolluk ve kıtlık mı? Bu nasıl lan? Bir dakika. Lan video şeye git. Heh. Bir dakika. Neyse hemen başlayalım. Niye, yine ne yazıyorsun ya? Video uzun oluyor bak sonra. Üf, arkadaşlar bir de ben on beş dakikadan büyük bir video attım işte. O da silinmiş. Heh, videoda rezil olmuşsunuz. Arkadaşlar siz zaten anlamışsınızdır yani kimin noob olduğunu falan. Neyse bu haritada görün bir de beni. Birinci olayım. Aha ortadakiler keşke bizim olsa diyeceğim de orada Primo Mirmo var. Neyse. Lan tek başıma oynayınca var ya on beş yük yapıyorum en az. Gel bakayım Primo ne yapıyorsun orada? Primo sarı takımda. Lan ne ara öldün ya? Bir gitme şu uzaklara. Oğlum adam sekiz yük olmuş lan. Ben öleceğim gibi. O bende.
Üf, insan alacağız. Bak video şimdiden altı dakika oldu. Ben video çekince zaten vakit çok hızlı geçiyor. Şu Barley'i sıkıştırak diyeceğim de şimdi onun arkadaşı var mı? Lan ölme ölme, sıksana. Ana. Tamam, Barley ile bu, e, battık bayağı. Eksi üç de yedik. Çok güzel. Bayağı iyi ya. Ben Barley'i almayayım. Ne alayım ne alayım. Bir, bir de yeni çıktı bana. beş seviye tabi de neyse. Yeni çıktı diyeyim ben. En sona çıktı. Başka karakter çıkmadı zaten. Arkadaşlar her, her like'ınız benim karakter açmama daha çok yakınlaştırıyormuş. Şaka yaptım. Öyle bir şey yok. Yalan atmayayım. Ama yani inşallah her like'ınız daha fazla karakter çıkmasını sağlar. Umarım daha fazla karakter çıkar da daha iyi videolar çıkar böyle. Ben Bibi'ye bayılıyorum ha. Şu kahraman Bibi var ya, mükemmel. Neyse arkadaşlar, benim zaten hileli Brawl Stars bölümüm silinmiş. Bir daha hileli Brawl Stars atacağım. Bu sefer daha kısa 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 çekeyim de bari hemen silinmesin video. Neyse. Oha. Çık git lan. Şuraya atarım. Uy, kili de çalarım. Kil çalıcı. Öldü mü lan o? Vallahi ölmüş. Gel sen gel. Vur lan şöyle. Lan lan. Lan vur vur. Ya mal bu çocuk. Atsana ultiyi. Geri zekalı ya. Neyse. Üçüncü oldu. Ulan aynı anda iki takımı da öldürdü geri zekalı ya. Hadi tik attım. Videoyu artık on beş dakikada kapatıyorum arkadaşlar. Belki iki tane video çekerim. Ama bugün iki tane video yetmez ya. Bence bir tane yetiyor. Aman yetmez demiş. Daha çok olur yani. İki tane videoyu ne yapacağız? Valla lan Rico'ya. Rico sen büyük bir şey yürek yemişsin herhalde. Kim pişirdiyse artık. Bak lan. Orayı benim çalmam lazım. Orayı benim çalmam lazım yoksa ne alacak bak. Bul defol git. <gasps> Bana kaldı lan. Lan şu Dynamite'a ölme lan ne olur. Se yürü git şuradan. Bekle. Defol git. Şunu yapmaya bayılıyorum bak. Defol git. Neyse şunu öldüreyim de şuna da yük gelsin. Geber. Hii. Öf ya, yine mi öldün ya? Oğlum tek başına niye saldırıya gidiyorsun ya? Seninle görüşeceğiz oğlum.
Onu alacağız. Dur. on yüküm zaten. Allah belanı, Allah belanı. Geber. Ben ölmek istemiyorum bak. Ne olur öldürmeyin abi beni. Hadi gelin arkadaş olak vallahi bak. on yüküm zaten. Beni alırsanız var ya bebek gibi. Aa adamsınız. Lan ne sıkıyorsun? Dur ulti de olacak herhalde. İnşallah yani. Hadi bak size dostum hadi. Hadi bak arkadaşım var, o da dost. Şöyle geliyorum şimdi bro. Ma sana dost mu olacağım sandın geri zekalı. Dur dur iyice canı da azaldı. Şuradan canını. Kaçmasın, öldür şunu. Adam on beş yük yaptım. Oğlum on beş yük lan. Kaç. Run. Bu da bana kaldı. Bak lan dur şimdi. Yesi sen ne yedin ya? Ha ne yedin sen? Lan defol git. Oha lan bu. Tamam tamam öldü öldü öldü. Öldü öldü. Yürü git lan. Yes, birinciyim be. on sekiz yük lan. Oha on sekiz yük. Neyse video on dakika oldu. Bir maç daha atar kapatırım arkadaşlar. Maalesef durum bu. Neyse bir gün premium olduğunda hayaller kuruyorum şu an. Flashback falan yaşıyorum. Neyse aman hayalleri bir kenara bırakıp gerçeklerle yüzleşmem gerekiyor. Çünkü daha yedi aboneyim. yedi kişi beni izliyor şu an. O yedi kişiden biri de herhalde sensin. Sen sen izliyorsun. Sana beni izleyen kişi. Yük çalıcı falan filanım ben. Oğlum lan dur. Gel sen gel. Sen bana sıkıyordun. Ne, nereye kaçıyorsun? Of. Geber. Oğlum elim terledi lan. Bak video çekiyorum elim terledi. Sağ olun kardeş. Da bana sıkmayın. Bak sekiz yüküm tek atarım size. Tamam şuna da atamadım tek. Neyse. Seni de ultiyle alayım. Oğlum yine on iki yük yaptım lan. İnşallah ölmez. Ölmedi, yedi yük. Şunu iyi düşün. Uy son anda. Harbiden ölürdüm ha. Dur kaç yük olacağım acaba en fazla. Hadi be. on altı yük olduk lan. Çok hızlı oldu bak. iki dakika falan sürdü bu. Neyse dur. Benim sesim çıkmıyor herhalde. Şimdi çıkıyor değil mi? Evet. Bir de kutu açalım. İnşallah ki. Gelmedi. Tamam, videonun şerefine bir de ne gelecekti. Neyse tamam ya, hemen soygun oynayalım. Ben de koltuğumu alayım. Kolt. Koltuğumu alt.
Bakalım kuzenim ne yapacak bu sefer. İnşallah Shelly'yi kullanmayı biraz öğrenir. Ben Shelly prosuyum. Ey, ben eski hesabımda yirmi rütbe yapmıştım. Yalan değil, gerçek. Acaba diyorum sessiz olarak mı video çeksem? Da konuşmayınca da pek bir şey çıkmaz ki. Ben konuşmayı severim yani. Kanalın adı belli zaten. B Y Yorumcu. Yani arkadaşlar eğer iyi kanal isimleri varsa aklınızda değiştirebilirim kanalın adını. Geberin. Ben de Gold Pro'suyum bak. Ben tüm oyuncularla proyum yani. Şu Sargeba mı ne işte o nasıl bir tip artık ben de anlamadım. Neyse ulti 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 ulti. Öldüm. seksen dört seksen dört ama eşit değil herhalde, ben biz daha düşüyoruz herhalde. Neyse o yüzlüğe göre. Geber lan. Öl. Uf, öleceğim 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 bak. elli üç oldu, elli altı oldu. kırk beş falan filan. Okuyamıyorum oradaki yazıyı. Neyse ultim hala duruyor. Ulti. Ulti. yüzde yetmiş beş oldu. Geber lan, öl artık. Öldü. Beni öldüremez. Lan öldüm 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 öldüm. İşte easy değil yani bu. Hard bildiğin. Hard hard hard. Bizim takımda iş yok. Ben ne kadar öldürsem de ne kadar iyi oynasam da falan filan. Adam yine de öldürecek bizi. Hadi biraz hasar verin de adam akıllı bir oynayak şunu. Oğlum bak Shelly ile ulti atacaksın oraya. Colt'ta da buna ulti atacaksın. Rico'da da öyle. Aferin kardeş. Baba Kerem. Sen baba mama değilsin, anasın bildiğin. Üf, sesim niye böyle değişiyor lan benim? Harbiden diyorum bak. Aa, cartlak curtlak sesim oldu. <clears throat> Keşke önceden video çekmeye başlasaydım da bu güzel sesimi dinleyebilseydiniz. Ama artık berbat oldu. Neyse tamam, hadi yeniyoruz. Hadi o, o kadar hasar verebiliriz. Yes, adamın dibi. İsmim de mükemmel bak, kafatası koydum adamın. Adım değil aslında da yani neyse işte. Abi video on beş dakika oldu, dur dur dur. Dur. Arkadaşlar ee, ne diyeceğimi? On sekiz taş geldi. Hep sizin bak şansınız sayesinde. Her neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Zaten birazcık da uzun oldu, neyse. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler.